Organik bir ayvadan iki kişilik ayva tatlısıyla merhabalar. üç kaşık toz şeker, bir büyük ayva ve küçük bir parça nöbet şekerine ihtiyacımız var. Tabii ki biraz da su. Ee, organik olan ayvayı komşumun bahçesindeki ağaçtan aldığım bir adet büyük ayvayı güzelce temizledim. Orta çekirdeklerini ve hafiften kurt girmiş yerlerini ayıkladıktan sonra e, bir sebze soyacağıyla kabuklarını güzelce soydum. E, pişireceğim bir tava veya tencerenin içerisine yerleştirdikten sonra ortalarına birer yemek kaşığı şeker koydum. Bir yemek kaşığı şekeri de e, boşa tavanın içerisine yerleştirdim. E, nöbet şekerinden şöyle iki kesme şeker kadar ekledim suyun içerisine ve onu pişirecek kadar da su ilave ettim. Yani böyle bir, bir buçuk su bardağı kadar su. Ayvanın içinden çıkan üç dört tane çekirdeği de ekledim ve pişirmeye başladım. Ee, biraz bir tarafı pişti. Bir beş dakika sonra e, kaşıkla bunları çevirdim ayvaları. Diğer tarafı da pişti ve soğuyunca servis ettik. Afiyet olsun.